Hepinize merhaba. Şu anda size Morgan Kütüphanesi ve Müzesi'nden sesleniyorum. Bunu söyleyeceğim ama buna geçmeden önce size şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Ben oturdum bir New York çalışması yaptım ve yaklaşık kırk yer çıkardım. kırk yerlik liste çıkardım. Bunların içinde on iki tane cookie'ci de var. Çünkü cookie'lerle ilgileniyorum biliyorsunuz, tatlı ve brownie'lerle. Ama diğer geri kalanları hep böyle New York'ta görmeniz gereken yerlerin listesi. İçinde sadece Brooklyn Bridge, Times Square, Grand Central ve şey var, yok, Özgürlük Anıtı yok. Yani hani bunlar çok net aslında gibi. Bir de Broadway yok. Bunlar çok klasik yerler ama ben onları gördüğüm için böyle bir listeme bunları koymadım. Ama geri kalan liste için on altı günlük bir plan yaptım. Ve o planı da sizlerle paylaşacağım. Bunu bir YouTube kanalı, yani YouTube videosu olarak paylaşacağım. Ve büyük ihtimalle bayağı bölüm bölüm olacak. Öyle düşünüyorum. Bu da şimdi ilk başlangıcı Şükran'la yaptık. Şükran kamera arkasında şu anda beni çekiyor. Teşekkür ederim. Ee, bugün Morgan Müzesi ve Kütüphanesi'ndeyiz. Biliyor musunuz bilmiyorum. Ee, J P Morgan Amerika'nın ilk, yani ya ikinci ya da yani ilk onunda, ilk on zenginlerinden bir tanesi. Ve bin dokuz yüz altı yılında bu müzeyi kurmuş. Bu bizim biraz Koç Müzesi'ne aslında benziyor, öyle diyebiliriz. Kendi kişisel kita-, kitaplarından, skeçlerinden, kendi kişisel koleksiyonlarından, e, kitap koleksiyonlarından da oluşturduğu bir müze bu. bin dokuz yüz altı yılında demiştim bir, e, mimara, hangi, kimdi mimarın adı? Kim? Bir şey kimdi?
Kim? Kim?
E, ona yaptırmış ve içerisi de harika zaten. E, birazdan ben de çekim yapacağım, siz de göreceksiniz. Çok güzel bir yer. Ben fotoğraflarından da biliyorum. E, ve böyle gördüğünüz gibi bu şekilde kameramanımız da harika. <laughs> Evet, ilk başlangıcı böyle yaptık. E, harika bir yer. Şimdi artık içeriği görebilirsiniz. Değil mi içeri?
Oh yes.
You can't record. You only can take pictures.
Şimdi Şükran'ı merak ettiğinizi biliyorum ve kendisine <laughs> göstermek istedim.
Selam.
Şükran, kanalıma hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim çekim için.
Ben teşekkür ederim. Keyifle çektim.
<laughs>
Gerçekten siz de görün istedik. Biz çok keyif aldık.
Evet, diğerlerini de çekeceğim ve belki Şükran da katılabildiği programın yerlerine katılacak ve diğerlerinde de belki birlikte oluruz.
Umarım siz de beğenirsiniz. Ama çok soğuk.
Evet ya, bu arada hava e, yani otuz derece falan da en son görüştüğümüzde.
Çok soğuk. Aynen, tişörtle geziyorduk ama.
Şimdi bayağı bir soğuk, yani ne yapacağız bilmiyoruz. Neyse, şimdi bir restorana gideceğiz. Belki orayı da eğer e, kayda değer bir yerse, yani öyle olduğunu düşünüyorum. <laughs>
<laughs> Sürpriz. Bize de sürpriz olacak.
Sürpriz, evet. E, orayı da size e, öneririz. Yani çekerim orayı da. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hepinize tekrar merhaba. Şu anda Norma adlı bir İtalyan restoranındayız. Şöyle menüsünden şöyle ismini hemen göstereyim. Burası üçüncü cadde otuz ile otuz birinci sokak arasında kalıyor. Gelmek isteyenlere önereceğim için bunu yine çekiyoruz Şükran'la birlikte. Yanımda bu sefer de Büke var. Hep birlikte şimdi yemeğe geldik. Ee, bir şarap söyledik. Şarabımızın da adını paylaşayım. Ee, bu Grillo, Preda Montone Grillo iki bin on dokuz ee, şarabımız şurada. Menüye de şöyle bir bakabilirsiniz. Şarap menüsü.
Yok, e, Elif'ciğim galiba farklıydı.
Bu da şey, hangisi? Grillo söylemedik mi? Skandal.
Şu et,
<laughs> Bir şey olmaz.
şurada Etna.
Katar.
Biz Etna'yı söyledik.
Etna, e, evet, Tor
Volkanik.
Ha.
Tornatore Etna
Dönü.
Tamam, sonra
Bianco.
Evet.
çünkü siz orada konuştunuz. Evet, Tornatore Via Tornatore Etna Bianco iki bin on dokuz.
Volkanik olarak düşündük.
Bunu söyledik. Şarabımız da çok güzel. Şimdi birazdan pizzalar da gelecek. Bir tane pizza söyledik. Bir tane burrata söyledik. Bir tane de bakayım. Bir tane de bir patlıcanlı meze gibi böyle herhalde kızartma yapıyorlar. Ondan söyledik. Onun adı da Timballo di Melanzane alla Parmigiano. <laughs> Yemekler de gelecek. Daha sonra size yemekleri çekmem ama e, yani yemeklerin nasıl olduğu ile ilgili, hani uzatmak istemediğim için yemeklerin nasıl olduğu ile ilgili de kısa bir tekrar altta açıklamalarda güzeldi değildi notumuzu paylaşırız. Görüşmek üzere.
Son bir şey daha söylemek istiyorum size. Bugün birinci günü olarak kabul ediyoruz. Diğer geri kalan günlerimiz, yani on altı günümüz daha var. Ve on altı günü böyle, e, birlikte set halinde, yani her güne bir yayın olmayacak ama böyle birkaç günü birleştireceğim uzunluğuna göre ve o şekilde bir, e, YouTube videosu hazırlayacağım size. Bunu da net olarak size belirtmek istedim. Yani dolayısıyla bir sonraki günde görüşmek üzere diyeyim şimdilik. Hoşça kalın. Hepinize merhaba. Bugün bizim listedeki Woodbury günümüzdü. Oradan çekim yapmadım özellikle çünkü çok böyle hem karışık bir yer zaten, her şeyi de çekemeyeceğim için her girdiğim yerde de oradan çekim yapmadım. Ancak şunu söylemek istiyorum not olarak. Woodbury, hatta şunun sesini kısayım biraz. Woodbury birçok markanın olduğu, zaten açıklamalara da linkini, kendi web sitesinin linkini size oraya koyacağım. Birçok markanın, işte Burberry'den Calvin Klein'a, e, Balenciaga'dan işte Tommy Hilfiger'a kadar yani bayağı bir marka var. Yaklaşık herhalde elli altmış marka vardır diye düşünüyorum, değil mi Büke?
Vardır, evet.
O markaların outlet'i ve bayağı büyük bir yer. Yani Woodbury'ye bir gününüzü ayırmanızı tavsiye ederim. Ee, ulaşım için de biz şu anda arabayla gidebiliyoruz ama şehrin içinden, yani birkaç, e, belli lokasyonlardan da buraya servis kalkıyor. Ee, New York'la burasının, e, arası mesafe olarak bir buçuk saatlik araba mesafesinde. Bunların hepsini göz önünde bulundurarak gelmeniz gerekiyor. Ben ne aldım diye soracak olursanız, yani sorduğunuzu tahmin ediyorum. Ben ayakkabı aldım çünkü Türkiye'de aslında Türkiye'de olmayan, yani daha doğrusu pahalı olan vergilerden dolayı bana göre tek şey, en önemli, hani kalem olarak söylüyorum, ayakkabı. Ee, ben bir Converse aldım kendime. Converse'in en klasik modelinden aldım. Bir tane, yani Chuck Taylor modeli. Bir tane, e, Vans aldım. Vans'in de en klasik modelinden aldım. Biraz daha böyle, e, kalın platformlu olanlarından aldım. Ve bir de ASICS, ben çok seviyorum spor yaparken ASICS ayakkabıyı veya koşarken, yürürken. E, bayağı rahat ve hafif, e, ayakkabılar. Altı da jelli. Bir de bir çift de ondan aldım. Geri kalan yerlere yani bakma, bakmadan böyle gözlerimizi kapatarak falan geçtik. Geçen seneki, yani geçen sene dediğim iki bin yirmi Mart ayında geldiğimizdeki fiyatlardan daha pahalı outlet. Mesela, e, sanki geçen sene, yani o zamanda geldiğimizde ASICS, e, sanki otuz dolara var gibiydi ama şimdi en düşük fiyatı, outlet fiyatı elli dolar, işte kırk dokuz dolar falan, yani o, e, civarda. O yüzden de Yani buraya gelirseniz eğer bu aralıkta, bu yıl içinde diyeyim, e, bir e, çift ayakkabı başına yani elli doları altmış doları e, gözden çıkarmanız gerekiyor. Hani fiyat bazı olarak öyle söyleyeyim. Siz ama gerçekten bütün bir gün ayırın ki her şeye böyle ilk defa gidiyorsanız her şeye e, vaktiniz yetsin. Böyle güzel güzel nerede ne varmış bakabilirsiniz. Calvin Klein de çok iyiydi bu arada. Ve günlük her geldi, gelmeden önce baka, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama günlük bazı indirimler de olabiliyor. İşte kasada şu kadar indirim günü dedikleri de oluyor. Siz artık onlara da bakarsınız. Sitesini zaten ekleyeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Bir sonraki gezimizde görüşelim. Ha, bu arada Woodbury'e gelirken biz şöyle bir çakallık yaptık. Evde kendi sandviçlerimizi yaptık. Ve böyle hani e, biz arabaya binince, biz tabii çok fazla vakit harcamadık burada. Arabaya binince e, döner dönüş yolunda yedik. Ama bütün bir günümüzü biz harcamış olsaydık öğle yemeğinde sonuçta yani yine burada yemiş olduk da e, kendimiz evden yemek getirdik. Onu da size söyleyeyim. Eğer imkanınız varsa e, yemeklerinizi kendiniz getirin.
Orada da var.
Çünkü yemek biraz daha hani pahalıya geliyor. Boşuna para ödemeyin diye tavsiye edeyim. Ama Büke de bir yandan dedi ki söyle orada da olduğunu da bilsinler. Evet, yani orada da yemek yerleri var tabii. Çok güzel restoranlar var bir sürü. Food, böyle yemek için belli bir alanlar yapmışlar. Sonra böyle bazı istasyonlar var yemek için. Yani oradan da sandviç yiyebilirsiniz. İçeceklerinizi içebilirsiniz. Bu kadar söyleyeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.